Hikayesinin olması lazım.
Buyurun.
Başıma ne geldiyse iğneden sonra oldu.
Yani
İğneden sonra tepe taklak döndüm ben.
Şimdi yalnız şöyle bir şey var, bu iğne meselesi. Gerçekten bakın çok dikkat etmeniz lazım. Ee, yani ben de bir gün e, hastalanmıştım işte e, doktor hocamız Bahar Tezcan. O zaten hekim olduğu için bir gün geldi, dedik iğne yapacağım sana, mecbur iyileşemeyeceksin başka türlü. Pınar dedi, o kadar kritiktir ki iğne dedi. Dedim ki yani ne olacak, böyle batırmıyor musun? Kaba etin bile dedi, yani bir santim yanlış tarafına gelse dedi, bir siyatiğe girdiği zaman yani e, ömür boyu e, sakat bile kalabilirsin. İğne deyip geçme, herkese iğne de yaptırılmaz demişti. Oradan biliyorum yani iğnenin ne kadar kritik bir şey olduğunu. O yüzden bir şey diyemiyorum Yazgül Hanım.
yani burada
Yani bunun bir adli tıp üzerinden çözülüyor olması lazım. İğne bağlantılıysa büyük bir e, sıkıntı yaratılmış size.
öncelikle bir öncelikle bir şikayetçi olması lazım.
Evet, şikayetçi oldunuz mu Yazgül Hanım?
Yani,
Oldum.
yani taksirli yaralamadan dolayı şikayetçi olacak.
Oldum.
Bu dediğimiz gibi hastaneye sevk edilecek. Adli tıpta dosyalarıyla beraber mevcut durumu değerlendirilecek. Tazminat boyutu da yine hakkı baki. Tazminat davası da açabilir. Çünkü ma- bir mağluliyet oluşmuş gibi gözüküyor.
Ben sağlık
Ciddi de tazminat çıkar yani.
Tabii ki kendi ihtiyaçları.
ben sağlık için çok uğraştım. Çünkü benim bacaklarımda böyle tam kasığım tarafı, bacak tarafı komple bir şişme var basenimde ve benim dirseğimde çökmeler başladı. Olabilir diyor. Ya nasıl olabilir? Ben yürüyemiyorum hocam. Biraz yürüyorum, iki adım atıyorum, üçte oturuyorum. Benim ayağım kasılıyor arkadan taş gibi oluyor.
Peki şik-
Ben demiyorum ben doktorların hatası. Ben sadece diyorum ki benim derdime bir çare verin. Ben çünkü çok bunaldım.
şikayetiniz ne durumda acaba?
Yani Efendim?
Yani hangi aşamada? Şikayetiniz ne aşamada? Yani
Vallahi hiç ondan ben yedi aydır başvurmuşum. Adli tıpta istedim. Şu an siz benim bileğime bakarsanız böyle çökmeler başladı.
Hı hı. Evet. E,
O çökme normalmiş. Ben ayağımı aşağıya sarkıtamıyorum. Ayağım ağrıyor. Devamlı düz oturmam lazım. Ve bu benim iyi halim hocam. İster inan ister inanma. Hani ben şunu ne öğrendim? İnsanlık bitmiş tamamen. İnsanlık bitmiş. Ben devletime çok güveniyorum.
ya e, şöyle diyeyim Yazgül Hanım, bazen hani böyle e, iz, yani gelen konuklarımızı da hep düzeltmek zorunda kalıyorum.
Sağlık güveniyorum.
Girişi öyle yaptım ya, her şeyin maalesef işini iyi yapanı, severek yapanı, kötü yapanı var.
Tabii ki.
Ee, eğer ki bu iğne yüzünden gelmişse, yani bu e, tamamen hemşirenin kişisel hatasına denk geliyor. Böyle bir durumda e, özür diliyorum e, Zafer Bey, tüm hastane mi sorumlu tutuluyor yoksa bunu yapan devlet hastanesinde yaptırdınız değil mi?
şimdi şöyle devlet hastanesinde iğneyi yaptırmışlar herhalde.
Evet.
Evet.
Evet, orada devletin sorumluluğu var yani.
Devletin sorumluluğu var.
Direkt idare mahkemesinde zaten açılacak bu dava.
Ama hemşire üstünden de bir sorumluluk çıkıyor.
Yani hemşirenin kendi şahsi sorumluluğu var ama devlet adam çalıştıran sorumluluğu kapsamında çalıştırdığı kişinin yaptığı fiil ve eylemlerden sorumlu.
Evet.
Ama kimse, kimse, hocam sizden çok özür diliyorum. Ben sadece şunu öğrendim, insanlık tamamen bitmiş. Benim ağrıdan ölüyordum. Gitmediğim hastane kalmadı. Ya bu siyatik sinir sıkışması olabilir diyor, çekeceksin, çekeceksin. Senin bana antidepresan, normal ağrı kesiciler çok içtim ben. İçtiğim ağrı kesiciler böyle nasıl ben istediğim hep kafam yerde. Hiç kalkamıyordum. İlaç üstüne ilaç, maddi manevi. Artı çocuklarıma da yetinemedim. Eve de kendim yetinemedim. Şimdi bir anneyim ben. Çocuğumun toplantısına topal topal gittim. Yani o derece gittim. Müdür bile bana abla gelmeseydin. Ya bu halin ne? Ben ikidir, üçtür, ben yedi aydır çekiyorum.
Olayın fiziksel sağlığının boyutunun yanı sıra bir de psikolojik olarak da
Ben
Tabii psikolojik olarak da çok ciddi bir süreç.
bir tahribat süreci var. Yani bu kişi hem e, hayatın öncesinde çok sağlıklı bir şekilde idame ettirip ne diyor hanımefendi? Geçmiş olsun bu arada Yazgül Hanım. E, sıklıkla işte dışarı çıkıp ihtiyaçlarını giderdiğine dair şu anda belki bir sosyal e, izolasyon da var bu kişiye. Yani dolayısıyla e, evden çıkmamayı iste, evden çıkmamayı istemesi, işte annelik görevlerini yerine getiremediğini söylüyor kendisi. Dolayısıyla her açıdan aslında e, psikolojik olarak da tahrip olmuş durumda. İki taraflı bir e, ziyan var aslında hanımefendiye.
Ya ben takmak istemiyorum. Devamlı güler yüz. Yüzüm hemen ele veriyor. Toparladığım şekilde çocuk bana diyor ki çok mu ayağın ağrıyor? Ben sadece sağ tarafta yatabiliyorum. Sol tarafta yatamıyorum.
O şişlik yüzünden mi yatamıyorsunuz Yazgül Hanım?
Baldırımda Evet, evet, döşeye yat.
Şişlik, şiş, şişlik tam olarak nerede?
Evet.
Böyle kalçanızın üst tarafında mı? Ha, ayağa kalkıp bir gün.
Hocam bakar mısınız?
Belli oluyor dışarıdan da.
Belli oluyor dışarıdan.
Belli olmuyormuş. Benim bahanelerimmiş.
Demin şöyle, ha, aa, evet, bayağı büyük ama ben ufak bir şişlik gibi düşünmüştüm. İyi ki gösterdiniz.
Benim öbür basen hocam.
Evet, orada yok.
Ama burası beni
Orada ayrı bir kütle var gibi.
Ben beze gibi bir şey düşündüm.
Beze gibi yani.
Evet.
evet.
Allah Allah.
Şuramda vuruyor.
Evet, bayağı belli oluyor. Aa, gördünüz değil mi Zafer Bey?
Yani beden imaj algısını da bozacak bir noktada kişi e, hani gerçekten tabii
Beden algısını bozsun. Yani Yazgül Hanım geçti artık onu da yürüyemiyor bir de düşün
işte onu da diyor. O da
Bir tarafıma
yani.
ayrı bir konu ama işte hem her iki taraftan da
yatamıyorum diyor.
Doğru söylüyorsun.
psikolojik bir tahrip var. Yani hem kişinin beden imaj algısını bozuyor hem
Ben yatamıyorum.
Bence en güzeli bir avukat
Ee, bu
Ben yat.
eşliğinde adli sürecin
bu arada e, Yazgül Hanım bir soralım şimdi. Oytun Erbaş hocamız e, yolda, biz onu bekliyoruz e, dört gözle. Ama ve lakin şu iğne meselesini soracağım. Hocam merhaba.
Duyuyorum. Buyurun efendim, nasılsınız?
İyiyiz efendim, sizi bekliyoruz. Gözlerimiz yolda. Ee, tamam efendim.
Yoldayım, geliyorum efendim.
Şimdi hocam siz yoldayken hemen bir uzmanlık bilgisi alalım istedik.
Buyurun.
Ee, Yazgül Hanım e, bir diş e, problemi yüzünden diş hastanesine gidiyor. Orada antibiyotik yazıyorlar kendisine. İki sabah iki akşam e, iğne vurulması gerekiyor.
Evet.
Bir devlet hastanesine gidiyor ve e, hemşire ona iğnesini tatbik ediyor. Fakat e, bu iki iğne, iki iğne, dört tane olduktan sonra çok ciddi bir ağrı başlıyor hanımefendi de ve diyor ki Yazgül Hanım, Ben diyor iğnenin vuruluşunu neredeyse belimde hissettim. Niye bu kadar yukarı vuruyorsun? Kaba etime vursana. Biz iğneyi böyle vuruyoruz e, dedi diyor hocam. Ve şimdi yedi aydır e, böyle kalçasının üst tarafında az önce gösterdi kocaman bir şişlik var. Ve hanımefendi yürüyemiyor neredeyse. Yani sürekli ayağı sekiyor. Yanlış bir iğne uygulaması bunu e, bu hale getirmiş olabilir mi hocam?
Şimdi tabii ki tam doğru tespit. Ee, şimdi bizim e, bacağımıza giden kalın bir sinir var. Siyatik sinir. Siyatik sinir biliyorsunuz halk arasında da işte benim siyatiğim tuttu diye insanlar der ki e, belinden ta bacağına kadar, topuğuna kadar vuran bir ağrı oluşturan bir e, sinirdir.
Evet. Evet.
Bütün bacağımızın kaslarına o e, iletim götürür.
Evet.
Hem duyu alır hem de kasların hareket etmesini sağlar. Ne yazık ki enjeksiyon e, şöyle olay, olabiliyor. Yanlış enjeksiyon e, bu şekilde sonuçlara gidebilir. Doğrudur. Eğer yukarı yaparsanız e, siyatik sinire gelme ihtimali artar. Bazı insanlarda siyatik sinir varyasyonludur. Ne demek varyasyon? Farklı yerden çıkabilir. Yani alıştığımız yerden değildir. Onun için enjeksiyon yaparken dikkatli olmak, e, temkinli yapmak en doğrusudur.
Hı hı.
E, hanımefendi dediği doğru ve ya da orada büyük bir kanama da olmuş olabilir bacağına. Çünkü bazı oluyor. Yani damara denk gelmiştir, kanama olmuştur. Kanama sonrası çıkan kan da o bölgede şişliğe sebep olabilir ve o bölgedeki kan yıllar içinde içine kalsiyum depolayarak kalsifiye olur, kemikleşir. Eğer orayı bir M R çekersek, tomografi çekersek, orada kitle varsa, kanamışsa o kanı boşaltırsak hasta bir miktar rahatlar.
Hmm.
Ama ne yazık ki siyatik üstüne, sinir üstüne denk gelmişse o zaman şu andaki bulgular kalıcı hale gelir.
Oo, Yazgül Hanım, ay çok üzüldü şu an Yazgül Hanım. Bir dakika şimdi hocam yanlış enjeksiyonun altını çizdi. Demek ki doğru e, bir yolda ilerliyoruz. Çünkü sizden önce ben de söyledim hocam, benim de hekim arkadaşım çok uyarmıştı. Yani enjeksiyon deyip geçmeyin, bir e, basit bir iğne yanlış yapıldığında e, hayatınızı zindan edebilir demişti.
Kesinlikle. Ama bu e, bu çok fazla olan bir şey. Ne yazık ki hem dünyada hem de ülkemizde ne kadar enjeksiyon eğitimi verilse de verilsin, e, amatör ellerde gerçekten de enjeksiyona bağlı çok görüyoruz. Yani e, siyatik hasarları, buna bağlı topal kalanlar, düşük ayak kalanlar çok fazla var.
Ay.
Hala bu olay devam ediyor yani ve devam edecek. Çünkü insanlar enjeksiyonları çok hızlı yapıyor. E, e, çünkü bir de e, ikinci sıkıntı, yanlış yere yapabiliyor. İkincisi dikkat etmeden yapıyor. Çok hızlı. Hani oldu bitti. Enjeksiyon yaparken yavaş yapmak lazım. Çünkü hızlı yaparsanız siyatik sinire denk gelse bile Siniri delebiliyorsunuz. Ben size ne diyorum? Siz doğru bir iğne yaptınız ama bazı insanlarda siyatik sinir başka yerden geçebiliyor. Alışılmadık bir yerden geçebiliyor.
Hı hı.
Her yerde, her insanda aynı e, traseyi, aynı bölgeyi takip etmiyor.
Hı hı.
O nedenle eğitim verilirken hem yer eğitimi hem de enjeksiyonu yavaş yapma, aceleye getirmemek lazım. Bu e, sebebi iki tane. Bir, yanlış bölgeye enjeksiyon. İki, hızlı enjeksiyon ne yazık ki bu olayların sebebidir.
Peki hocam şimdi Yazgül Hanım da çok öyle biraz endişe etti siz söylediğiniz zaman. Hani e, bilmiyorum e, belki hani e, bir fizik tedaviyle şununla bununla bu süreç biraz daha hafifletilebilir mi?
Şöyle yapacağız. Ona bir E M G çekelim. Bir M R çekelim. Sinirde ne kadar hasar var bir görelim. Daha sonra bu M R neden çekiyoruz? Hem sinirin o bölgede bir bası var mı? Bir kanama olmuş mu? O bölgede ona bakalım. Ee, daha sonra da
E, çekildi mi Yazgül Hanım? Hocam özür dilerim. Çekilmiş hocam. Ne çıktı Yazgül Hanım?
o zaman
Hiçbir şey. Kimse elini taşın altına koymuyor.
yok, E M G çekilmemiştir. Bir E M G çekelim. Elektromiyografi. E M G ile ne kadar hasar var biliriz kat şeyde, sinirde.
Çekti. Çekti.
Ee, o M R çektirmişlerdir. Biz bir E M G çekelim.
E M G'de çektirdim diyor.
Bir hasara bakalım.
Oturamıyor bile. Bakın şu an bir, siz göremiyorsunuz tabii hocam. Ee, böyle oturuyor bizimle konuşuyor ya Yazgül Hanım. Sürekli e, bir ıstırapla sandalyede yer değiştirmek zorunda kalıyor. Çünkü ciddi bir şişlik var.
Tabii, tabii şimdi şöyle, sinirlerde hasar olduğu zaman e, sinir kendi kendini uyarmaya ve ağrı yapmaya başlar. Bu nöropatik ağrı diyoruz. Bu geçmez ve çok rahatsız edicidir.
Evet.
Üstüne oturamazsınız. E, hatta bazen e, çamaşırı bile giyemezsiniz elbiseyi. Çünkü o bile ağrı yapmaya başlar. O nedenle e, belki de gelecekte o bölgeye bir basit bir ameliyat da yapılabilir. Yani o bölgeyi rahatlatma, o bölgeyi biraz gevşetme ameliyatı yapılabilir. Onun için biz ona bakalım. Bir E M G'sine bakalım, bir M R'ına tekrar bakalım. Bir tekrar bir cerrahi rahatlatma yapılabilecek mi o bölgeyi kontrol edelim. Daha sonra da bu ameliyattan sonra F T R yaparız kendisine.
Ee, o zaman Yazgül Hanım ben rica edeyim siz e, bu çektirdiğinizi söylediğiniz e, şeyleri lütfen e, bize iletin, biz hocamıza bir e, tetkikini yaptıralım.
Olur.
E, belki de gözden kaçırdıkları bir şey vardır. Şimdi e, Profesör Doktor Oytun Erbaş'ın bakması başka olur.
Buluruz. Mutlaka bir yardım ederiz. Yani mutlaka az da olsa e, her şeye bir yardım edilebilir.
E, onun...
Önemli olan biraz daha iyi duruma getirmek zaten.
Evet.
Gerekirse da gelebilirim. Yani sıkıntı yok. Benim bu ağrıdan kurtulmam lazım. Benim dizime kadar şişme var.
Şöyle yapıyorum. Ben onu size e, benim e, numaramı e, alırsınız kanaldan, beni ararsınız. Ben onu size en kısa zaman içerisinde bakıp halledivereceğim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Tamam. Çok
Sağ olun, var olun.
İyi yayınlar, sevgiler efendim.
Yetişiyorsunuz herhalde hocam bu arada. Araya sıkıştırayım.
Ee, bir yirmi dakika yanındayım.
E, hadi bakalım. E, Yazgül Hanım çok teşekkür ediyoruz hocam.
Saygılar, sevgiler.
Sağ olun, var olun. E, şimdi bu e, güzel bir haber. Siz çünkü şundan müzdaripsiniz.
Çok teşekkür
Kimse e, elini taşın altına koymuyor dediniz. E, Oytun hocam da hemen atladı e, ve dedi ki ben koyuyorum bu taşın altına.
Evet.
Bir bakmak istiyorum dedi sonuçlarınıza. E, Oytun hocamız da bir baksın.
Tamam.
E, yani dediği gibi belki dedi, sonra basit dedi ameliyata. E, Oytun hocam diğerlerine biraz sert giriş yaptı ama o kısma basit bir ameliyatla e, çok daha rahat e, hale getirilebilir dedi. Görüyorum çünkü görüntülerden de gerçekten e, oturamıyorsunuz, kalkamıyorsunuz, yürürken bacağınız sürekli atıyor.
Şiş. Evet.
Yani dediğim gibi bu bel fıtığı gibi bir şey vermedi bana.
Evet.
Değil.
Evet, evet. O şişlikle bir bağlantısı var bu işin.
Şeyi merak ettim. Hanımefendi söyledi ya bazı tetkikler yapıldı. E M G tam yanlış.
Evet.
Aynı hastanede mi oldu? Size iğne yapılan hastaneyle aynı hastanede mi tetkikler?
Hastanesinde oldum.
Başka hastanede olmuş.
Farklı. Ha tamam.
Aynı hastanede
Evet.
Hani belki hani şeyse eğer bir yanlış e, tanı olduğunu keşfedip hani üzeri kapatılmaya çalışılıyor gibi mi acaba diye merak ettiğim için sordum.
olmamış. Ha. Ama bazen de biliyorsunuz yani elinize bir tane rapor alıyorsunuz. Ee, yani üç tane radyolog geziyorsunuz. Bir tanesi tespit ediyor bazı şeyleri. Diğerlerinin gözünden kaçmış oluyor.
Tabii.
Yani şimdi böyle şeylerin de olduğunu çok gördük.
Hı hı.
Yani öyle hep kendimden örnek veriyorum da annemde öyle bir şey çıktı dediler. Ay, işte kansersin kansersin oradan buradan metastas var dediler. Meğerse geçmişten gelen bir aşırı öksürükten kalma küçücük bir lekeymiş. Bir tane hocamız dedi ki hiçbir şeyin yok, ağrı kesici iç geçsin.
Evet.
Yani o yüzden e, biraz şey yapmak lazım. Hani derler ya birkaç hoca gezeceksin yani bu iş böyle.
Teyit etmek lazım.
Hı hı.
Bazısı çünkü biz de bazı şeyleri göremiyoruz, başkası görüyor.
Tabii ki, tabii ki.
E, o zaman e, bunu takip ediyoruz. Zaten size Oytun hocamızın numarasını da ulaştıracağız Yazgül Hanım. E, bakın hani hep derler ya hani her şey bir şeye vesiledir. Bu yayında buna vesile oldu. İnşallah hayırlı güzel sonuçlar alırsınız. O zaman stüdyomuzda sizi Oytun Hoca ile birlikte ağırlarız tabii ki.
İnş Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Allah bin kere Gerçekten çok şükür.
Çok geçmiş olsun efendim.
Hani hiçbir zaman isyan etmedim. Veren Allah diyorum da biraz insan ne kadar inançlı bir insanım ama ne kadar olsa insan üzülüyor.
Tabii ki. Ay haklısınız.
Yani kısıtlıyorsun. Bir de her yerde diyorlar ya bir şeyin yok.
Tabii ki.
Ya nasıl bir şeyim yok? Bu şişiklik beni rahatsız ediyor dedim. Ben çok kötü oluyorum.
Evet, doğru söylüyorsunuz ama en kısa sürede inşallah derdinize derman buluruz.